Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada sigara külü görmek. Rüyasında sigara külü gören kişi için yakın gelecekte yeni başlangıçlar söz konusu olacaktır. Rüya sahibi son dönemde canını sıkan her ne varsa bunlardan teker teker kurtulup yeni başlangıçlar yaparak kendisine huzurlu bir ortam oluşturmaya çalışacaktır. Eğer kişi işiyle alakalı bir huzursuzluk yaşıyorsa iş ortamındaki huzursuzluğu bitirmeye çalışacak ya da iş değiştirip farklı bir ortama giderek kendisine yeni bir sayfa açacaktır. Aynı durum ikili ilişkiler için de geçerlidir. Rüya sahibi canını sıkan insanlarla olan problemini çözdüğü takdirde beyaz bir sayfa açıp yeni ilişkilere yelken açacaktır.